Oo kanka günaydın.
Günaydın kanka.
Günaydın. Aa, ben geldim hemen de hoca geldi. Kalkalım.
Evet, günaydın herkese.
Günaydın hocam, günaydın.
Evet, açın matematik kitaplarınızı.
Matematik mi? Matematik kitabı. Ben matematik kitabını evde unuttum kanka ya.
Aga be.
Aa, ne yapacağım şimdi?
Arda, senin matematik kitabın nerede?
Hocam ben kitabımı evde unuttum da.
Kendini de unutsaydın evladım.
Kanka tam da şansıma dedi ha. Bak şimdi hocaya nasıl laf sokuyorum. Hocam siz biraz önce dediniz ya bana kendini de unutsaydın diye. Hocam efsaneler unutulmaz.
Oy. Koydu lafı.
Bak arkadaşlarım da oy dedi bak. Görüyor musun? Hadi yallah yallah.